Hasan Bey, anonim ve takma ad kavramlarının farkları nelerdir?
Ee, şimdi ikisi genelde birbirine karıştırılıyor. Aslında aralarında temel bir fark var. E, takma ad ya da pseudonim dediğimiz veriler kişisel veridir. Fakat anonim veriler kişisel veri değildir. Kanundan kaynaklanan e, ayrımları vardır bunların. Bu sebeple pseudonim veriler yani takma adlar kişisel verileri korunması kanuna tabi verilerdir. Bütün aydınlatma ve diğer hususların yerine getirilmesi gerekir. Fakat anonim veriler kişisel veri olmaması sebebiyle kişisel verileri korunması kanuna tabi değildir. Bu anlamda herhangi bir sınırlamaya tabi değildirler.